Hazal.
Tansiyon ilacı içmiş.
Minik oğlum benim. Dertlerden sana fırsat gelmiyor ki.
Her yerde bu haber var. İtibarı iki paralık oldu.
<laughs> Valla bunda öyle bir kız var ki düşmana ihtiyacı yok. Gerçek misin yoksa bin kere kurduğum o hayalin içinde miyim diye.
Hissediyorsan gerçeği.
Keşke hayalim olarak kalsaydım. Keşke hiç dokunamasaydım sana.
Bebek de geliyor, az kaldı.
Susayım diyorum. Konuşmayayım diyorum. Ama dayanamıyorum. Evladım, İnsan böyle eli kolu bağlı oturursa sevda buradan gitmez. Çivi gibi saplanır kalır.
Kalbim onun için atarken ne yapayım? Başkasını nasıl seveyim ama? Sevgisiz aile olur mu? Aşksız yuva mı kurulur?
Yardım et.
Bu makyaj yapılmamış halin mi? Badana gibi boyamışsın yüzünü, daha ne yapacaksın? Kimin için bu hazırlık? Harun abim için mi?
Harun Bey, Leyla Hanım devam edecek mi? Çünkü çok sıkıcı oldu bence. Harun, Leyla diyelim bitsin.
Yok canım, olur mu öyle şey?
<laughs> Şu kız Leyla sana pek taktı. Ha? Farkında mısın?
Yok canım, hiç fark etmedim. Nereden çıkardın?
Fark etmemiş. Yan cebime.
Ama Harun hiç oralı olmadı yani. Ben öyle yazdım yazdım, onda hiç tık yok. Harun abimden hoşlandın değil mi? Ya. Yakın arkadaşımla canım abim. Ay çok güzel geliyor kulağa.
Konsomatris diyorum kadın, anlamıyor musun sen? Şimdi senin torunun olsa böyle bir kadının oğluna verir misin?
Defol git şimdi burada, gözüm görmesin seni bir daha da. Defol! Çek içeri!
Hayatta tahammül edemediğim bir şey varsa o da ihanet. Her şeyi affederim ama ihaneti affetmem. Bana yanlış yapmaya niyetin varsa şimdiden ikaz edeyim seni. Harun'u mumla ararsın.
İşte annemin bir tane sevgilisi varmış. Ondan hamile kalınca babam da mecburen insanların ağzına laf olmayalım diye evlendi.
Şey, Ayşe abla bunlar aramızda kalacak değil mi?
Oğlum.
Çünkü ben anneme baktığımda tek bir şey görebiliyorum. O da annemin hamile oldu. Baba sen...
Ha? Siz rezil olmayın, annem rezil olmasın diye gittim bir daha evlendim. Düşmanımın çocuğunu doğuruyor. Ama hala anlayışlı davranıyorum.
Cihan! Cihan!
Paramparça yeni bölümüyle pazartesi akşamı Star'da.